Hey gidi kar.
Suratıma da bak.
Edenler yaşamadı.
Bir tek Aleyna ciddiye aldı. Benim zülfüm.
Kapısı nerede amına koyayım? Götümüz yanmasın.
Tamam bunlar çivi. Bunlar en son dursun bu.
Ben kurdum.
Tamam lan işte bunu da kurak.
Sen tam çadır kuracağımız yere şey koymuşsun kanka.
Şu ortaya da bu tarafa doğru otururuz.
Ateşi buraya çekeriz.
Sizin çadır yanmasın. Aa, kör oldum. Bunu koluna tak, kaybolmasın.
Aklımda.
Ah be aklımda.
Keyifler nasıl? Aleyna Hanım.
Bak.
Güzel doğayla iç içeyiz. Yapıyoruz. On numara beş yıldız. Riv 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 riv.
İnşallah.
Batarya yapsana.
Ne o? O siz bayağı ev yaptınız buraya.
Bayağı ev yaptı onlar. Şimdi
<laughs> Siz çıkmayacaksınız oradan herhalde.
Vallahi.
Biz dışarıda donarken.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Al bunu da.
Bunu kıvıracağız ama.
Evet ve bitiş masalarımız.
Osuruk Osman. <laughs> Yapsana doğaldın ya sen, ne oldu?
Ya şimdi neyse bak şu.
Her sabah viskimi içerim.
Bir kadeh viski içerim.
Çok karanlık oğlum, karşıyı tutamıyorum şu an. Oğlum insanların olduğu alana gidiyoruz şu an. Burada da kamp var.
Evet, burada genelde cinler oluyormuş. Nerede olduğumuzu bilin.
Buraya yukarı mı çıkacağız?
Kanka çalı içerisinde odunları bu tarafa burada. Genel.
Keşke gelmeden odun modun getirseydik oğlum.
Kaç düşme.
Ahmet düşme ha.
Heh, kumsaldayız bak.
Bu taş ne lan?
Çalçıklar toplamış.
Oğlum bu ne oğlum?
Ee, incin ağacı.
İncin mi?
Heh. Bu da incin topu oynuyormuş. Bunu da kale olarak kullanmış.
<laughs> Aptal çocuk. Abi.
Taşımasını derdi.
Aşağıdan ses geliyor.
Cinler var.
Nerede?
Oğlum sen niye terlikle geldin? Ben hiç görmüyorum senin terlikle geldiğini.
Ben
Enseme vuruyor. Ben şimdi şeyimle kelim ya şu an. Yanlarım kel ya.
Bay Kafa Doktoru. Öyle yazıyor, onu dikkat ettim de.
Ne oldu lan?
Eniştesi.
Bypass'a döktüm.
Bay kafa doktoru evet.
Şükrü mü tıraş etti?
Şükrü'ye kaldı.
Şükrü mü yapıyor böyle?
Evet bugün aç kalıyoruz.
<laughs> Ateşi bir tutuşturamadılar iki adam.
Ateş yanmıyor. Tutmuyor. Bak aa. Yavaş gördün mü? Odun iktirdim o tarafa. Ateşin tam ortasında kalmış o. Ucu tutuşmalı. Bak şöyle dursun ha. Çok
Nasıl gidiyor Ebru? Keyifler nasıl? <laughs> Açız açız arkadaşlar. Karnımız çok aç. Salatamız var. Tavuğumuz var. Köftemiz var.
İki saat sonra yakabildik sonunda. Farklı bir ateş.
Bu sefer yanıyor ya kanka.
Yanıyor yanıyor vallahi Osman becerdi.
Ormanı bile yakarım.
Karnımız doyacak inşallah değil mi arkadaşlar?
Haydi dansa, kaldır beni dansa. Haydi dansa.
Başka yok mu lan? Şu büyük kütüğü de koy.
Ay.
Bak kırık var ya, ucu kırık onun. Kırık tarafını koy. Abi YouTube'da şimdi bunu açıp yan izliyor.
Aşkım ne bileyim.
Barış'ın aldığı domates arkadaşlar.
Short videosu çekmiş olduk hadi Osman. Dediğin oldu hadi.
Oh oh. Yandan yandan, sağdan soldan, yandan sağdan soldan.
Oğlum köfteye toz atıyor.
Sana da atarım. Bak buraya çocuk adam.
<sighs> Ya ışık gözümüzü alacak.
Kızımız hazır.
Evet soframız hazır.
Evet arkadaşlar, e, soframız hazır.
Yok öyle beş köfte üç ekmek.
Hemen şöyle size soframızı göstereyim.
Sonunda hazır.
<laughs> Bir tek benim sarı.
Ümit.
Osman'ım nereye gidersin?
Sana gelirim.
Elinin körüne giderim.
Hadi oturam galiba.
Ben her zaman nereye giderim?
Ne? O şey koysun kanka.
Elinin körüne giderim ya.
Bismillah.
Aç karnımızı doyuruyoruz.
Ha kötü oldu.
Çök Esma çök.
Halo.
Hava gel.
Müzik zamanı.
Benim parmağın son durum.
Açım Osman açım. Sonra grupça bir şeyler söyle.
beş dakika beş dakika fazla oturmayacağım.
Abi acık.
Kanalın sahibi olarak böyle zarflı koltuğu hak ediyorum.
Gel suyun.
Evet, kanalın sahibi şu an bizlere şarkı söyleyecekmiş.
Yo söylemeyeceğim, kapat. <laughs> Açma gözüme tutuyor. Başım ağrıyacak yine. Umumiyetle çekiniyoruz hala.
Hadi çayla şekeri tokuşturun.
Sadece kızları çekiyoruz ama. Kanalın niye sahipleri?
Hem dile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü? Şuraya kaç şey onun?
<laughs> Dağ başında.
Lütfen gece böyle gelme.
Bu mana. <laughs> Selamünaleyküm gençler.
İnsan kokacak.
Çakmak var.
Birkaç sigara rica edecektim.
Vallahi insan kokacak aşkım, o ne öyle? Bismillahirrahmanirrahim.
Ha bir dal sigara alalım.
<laughs> O neydi kız?
Woo!
Bottan da beni tertemiz ediyorsun. Niye kulağıma oturuyorsun?
Hadi düğün gibi. Düğün videosu.
Bizim niye Barış'ın her videosunu dans ediyoruz Aleyna?
<laughs> İstersin.
Meraktan soruyorum sana.
Aşkım biz de mi dans etsin?
Barış da bu videoda başka kızla mı dans etse acaba?
Aşkım yok, sen de edeceğim biraz.
Ya Barış kim çekecek?
Sen.
Bu nasıl bir çekim açısı ya?
Yala geç.
Huu.
Hadi gir şuraya.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Ay.
Ya varmış bu arada, haberiniz olsun.
Çekilir misin? Çocukları pistten alalım lütfen. <laughs> Çocukları pistten alalım lütfen.
Ben de romantik ışık yapıyorum arkada. Ama tam güzel şarkı yapar. Ağlamalık şarkı. Ben olsam oturup ağlarım.
<laughs> Oturabilirsin kanka. Çok da şeydi.
Ayakta ağlamak istedim bu. Tamam yeter.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarimi almış, ben kaldım köşelerde. Eller yarimi almış, ben kaldım köşelerde. Oy. Mektup yazarım mektup, üzerini. <laughs> Oğlum salak mısın sen? Lazımdı.
Klip çekiyor.
Ben canlandırmasını yapıyorum.
<laughs> Komik canlandırıyor. Abi bu güldürse ben söylemem.
Ya güldürme bir şey yapmıyor. Arkanı dön Osman.
<laughs> Sen siktir git.
Çay içiyorum. <laughs>
Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmeye oğlum sevdalık edenler yaşamadı. Ey gidi Karadeniz, ey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı, doldu da taşamadı. Etme yalım sevdalık, etme yalım sevdalık. Uy, hemen girmem lazım yoksa gülerim. Gamlı felek. Dur.
Gamlı felek.
<laughs> Yakında söyle.
Gelemez.
Ölüm bile yaşatmıyor.
Gamlı felek gelip beni mi buldu? Bu kadar.
Çok kötüsün.
Ya bu gülüyordur diye umut edip gülmeye başladım.
Bu olmadı bence ya.
Merhaba. Dokuz aylık. Direkt oradan gireyim ben.
Bebek.
Körpe.
Dokuz aylık körpe yavrum aldı. Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? Vay ben öleydim. Dokuz aylık körpe yavrum aldı. Yanıyor yüreğim, can mı dayanır?
Ya daha ne yapayım sizin için? Ben ne yapabilirim bu dünya için ben?
Eee kökü nerede?
Ağaç kökü benim.
Kökü ben.
Benim, kökü benim.
Kökü benim. Benden başka çok olamaz.
Köksüz sensiz.
Osman bence de bak sıkıntı yok.
Ciddi yapacak. Yok çabuk yanar çabuk söner o. Evet, ortalık birazdan alev alacak.
Şu sandalyeyi çeksene.
O yanıyor.
Kaçın. <laughs> Yanmadı daha mı?
Oğlum koy artık, yanacak o.
Arkadaşlar şu an hepimiz üşüdük. Saat ilerledi.
Hadi hep de kuvvetlice Galatasaray diye bağırıyorum.
Ateşin başında toplandık.
İnletiyoruz mu?
Nasıl Ebru? Isınıyor musun? Aşkım sen, kocacığım sen.
Ben üşümedim zaten. Kimse beni sormadı amına koyayım. Siktir et, ben gidiyorum.
Sen, sen kanka Barış. Nasıl gidiyor?
Gitmiyor. <laughs> Duruyor yerinde yerine.
Oğlum ben niye elime aldım yumuşak.
Merhaba.
Ya Osman ya, beni seviyorsan lan.
Oğlum böyle yaptığın ben içimden geldi ama güzel yapıyorum.
Ölmüyor mu? Hadi gelsin çabuk. <laughs> On dakikamız yok.
Kaç dakika var? Ee, öncelikle
İşte bak ben de bu yüzden söyleyemedim şarkıyı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
tamam. Efendim, e, her zaman söylüyorum. Ben delikanlıyım. Ben Nihat Doğan'ım. Yanmıyor da kapalı. Hemen bu da kamera açıyor.
Hadi yap bakalım.
Dur be. Ben belki yapamayacağım. Şu an niye beni rezil ediyorsun?
Olsun.
Olsun, ben montaj yapmış gibi yaparım.
Oo falan yapıyor.
Montajda koyarlar.
Oo şaşırdım bak, hemen bilmişsin gibi.
Sadece karıştırıyormuşum böyle sonrasına kadar.
Sana göstermiyorum.
Evet ya.
Onları gösterebilirsin.
Bakayım. Tamam.
Ver abi kartı.
Nerede?
Ben de bir yandan oje süreceğim bacım.
Kalktır.
Ne renk?
Kırmızı.
Hı.
Severiz.
Şimdi kartın neydi?
Söyleyeyim mi?
Hayır lan ne suya salak mısın?
O ne oldu buna lan?
Karıştırmak ister misin?
Evet.
Al karıştır.
Aklımda.
Benim değil. Bakmadan karıştır, bana bak. Şimdi siz kartı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ben bilmiyorum.
Tamam.
Ver. Bu zamana kadar bir hile yapmış olabilir miyim?
Olmuş olabilir.
Olmuş olabilir.
Sen yapmışsındır.
Ben yapmışsam olmuştur.
Ya, olmuşsa yapmışsındır.
Hmm, kartların hepsi çok güzel.
Ama biri hariç.
Kartını ben buldum senin.
Göster kameralara.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hayır göstermeyeceğim. Gel. Olmadı.
Havaya mı uçacaktın?
Evet. Kartlardan evlenmiş. İşte bu ya.
O mu?
Bu değil.
Değil.
İmkansız.
Vallahi değil. Patladı.
Ben görmediydim.
<laughs> Patladı harbiden ha.
Hı.
Bende de patladı.
Ben masaya vuracağım sandım böyle.
Yemin
Nasıl o değil ya?
Tam tekrar yapayım.
Dur.
Yanlış yaptın kanka. İstiyorsan doğrusunu yapayım ben de.
Ters mi koymuştun yoksa o kartı?
Yok, ters de koymuyor. Başka bir şeyler yapıyordu ama.
Nasıl buldu?
Man ya basit bir numara evet. Bayağı basit ama etkili.
Ters mi koydu?
Sensin basit.
Çok sesli ayak sesi geliyor.
Arkadaki müzik sesi yok.
Abi sigarayı atsaydık keşke. Yok et onu.
Burası da.
Gidiyormuşum aşağıya.
Kuleden dönen var.
Aha ses geliyor. Onun nacak var bak bu arada.
Ne?
Girip duruyor ikinci bak nacak tak tak sesler gelip duruyor.
Ben hiç oynama girmem bu arada.
Bizi dolandırdılar.
Göt bize vermiyor. Bu hala uzaya gösteriyor.
Aşkım sen söyle bari, bu söylemeyecek.
Kendini bilemez Montifon, Morton, Şeref bak aynı ton anlatırım ben derdim yalnız. Ey be mini bak puan bana bak. Yol kaybını aslına tak. Yol muamele bak katarak. Yol görülen köy gider. Sözlerle gelen namus üstüne namus gerekir. Ceza gibi bir fanus gerekir. Göt dilinizde çikolatamız sokulur. Bana bir bakınız andır kanlı kafana takınacaksınız. Aleve veriniz gösteriniz. Her hip hop gösteriniz. Yo. İşte bu hip hop. Al. Hadi kapat.
Nereden nereye atladın?
Ya şey nakaratı söylemedin Osman.
Ya ben abartlarım böyle. <laughs> Ben iş çarpı yirmide
Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin amacına
Ha onu söylesene bir.
geçiyorum.
Sen beni bilemedin. Bu çok güzel.
<laughs> Söyledim işte.
Osman hadi sen beni bilemedin.
Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, amacıma vuramadın, her yerde kraldın, barış çalınmadı, acımadan aldın, rüyaları daldın, bal arası, gök arası, İstanbul kalem kulundan çıktı, en babra pişti, başına ağrısı.
Mama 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 mama.
<laughs>
Ya keşke yağmur yağmasın.
Şu an kamp hikaye oldu yani.
Mükemmel bir sabah. Mükemmel uyandık.
Sana polisi geldi.
Hayır bro.
Evet, kahvaltımız. <clears throat> Dünyanın en güzel kahvaltısı çünkü gerçekten doğada yapılan. Yok.
Hi guys bro.
Doğada. Herkes bro mu?
Bro.
Yazık. Aşkım aç ağzını. Hoppa.
Yavaştan kastan lazım.
Ya ya. Yeni mi aldık?
Hayır. Sıcak.
Hadi hatırlıyor. <laughs> Ya salak.
Her sabah bir tane e, viskimi içerim. E, uşağım gelir bana gazetedeki gündemlerden bahseder. Efendim sonra giderim bir, bir saat daha bir sporumu yaparım. Sonra bir saat daha yatarım. Nasıl yandı ama? Ama ateş yakacağım dedim yakarım. Yanlardan eriyor. Tuttuğum yer erimiyor. Kapkara olacak tuttuğum yer.
Bekle.
Neyin iddiasına girmişti bunlar kanka onu bil.
Bir şeyin iddiasına girmedim.
Şey, Barış dedi ki erir akar dedi.
Biri.
Osman da kaynar dedi.
Hadi bakayım kim doğru söylüyor.
Ama yan koyacaktın onu. <laughs> Böyle koyarsan olmaz.
Götü zaten sert onun.
Bak. Damacana bu götü sert olsun.
Dacamana.
Bak suyu koyduğum yerlerde şimdiki her yer gidik. Geridi yani. Ama orası hala bak duruyor. Kapkara oldu bak altı.
Oğlum su ısıtsaydık o zaman. <laughs> İçerdik, çay içerdik.
Sana kanserojen oluyor otomatik olarak. Plastiğin içinde.
Tamam, elindeki ne? Elindeki faydalı bir şey mi?
Zivit gibi oldu lan kapkan.
Su değil galiba bu kola.
Şimdi. Ne deli?
Bar Barış.
Delindi az evvel kamerayı kapattı.
Sonra yeniden doldurduk.
Aynen, yeniden gitti manyak doldurdu. Sırf beni rezil etmek için.
<laughs> Barış patladı.
Blöf yapıyorlar arkadaşlar. Osman'ınki doğru. <laughs>
Yani patlamadı.
Saçlarım nasıl? Kaybolduk.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Çok montaj gibi duruyor lan burası.
Ne?
Sanki arka plan böyle sonradan koyulmuş.
Yeşil ekranda biz kampa sonuna geldik.
Evet. Kampa geldik.
Şimdi gidiyoruz oraya.
Hadi yürüyelim.
Böyle yürüyemeyiz.
Salak ne soktu o zaman bizi?
Aynı yolda geri çıkıyoruz kanka. Hadi gel gidelim.
<laughs> Salak mısın oğlum, ben biliyordum zaten böyle olacağını. Ha biliyordum böyle olacağını.
Güzel çıktım yerleri koy. Mi mi mi.
Yani her yer.
Yeah.
Oraya al da erken.
Tamam be.
Böyle mi gider? O zaman gidelim.
Aşkım yılan. Lan yılan var.
Ya nerede? Çıkabilir bu arada.
Dur benim bacaklarım açıldı vallahi, ısırır mısırır bir şeyler. Ya yağmur yağıyor beyler. Nerede bey? Osman'a bey dedim. Ahmet düşme ha. Allah. Oo. Oğlum şey yokuşa doğru gidiyor. Bak aşkım orası uçurum gibi duruyor. Çok tehlikeli bir yer orası.
Osman bizi nereye soktun?
Sen gir diye manyak.
Hayır o dedi.
O, o, o mu dedi? Aa ben kendime baston buldum oley.
Aslında
Şey su bulma çubuğu. Burada su vardır. Bakın şimdi beyler size bir şey anlatacağım. Şimdi burada yosun var. Yosun genelde güneyi gösterir. Arkası kuzeydir. Arkası kuzeyse burası batı olması gerekiyor. Burası doğu olması gerekiyor. Yani şimdi Balıkesir tam olarak bu tarafta. Yani yolumuzu bu şekilde bulalım. Oğlum burada da yosun var. Burası da güney gösteriyor. Bu ağaç yamuk. Yanlış bu ağaç. İnanmayın buna. Aynen yolumuzu kaybettik. Su bulma çubuğu. Su bulacağız şimdi bunu. Ağzıma sok.
Biz e, işte hani Çatal'da zirvede yaptık bir ara dedim ya.
Hı hı.
Zirveden bıraktım.
Şu dağlar var mı? Orada ama Barış el salla kardeşim. Taş sektirmece oynuyoruz. Vay güzel sekti. Sıra Ebru'da.
Aşkıma bakın. Herkes işi gücü bıraksın.
Kadrajdan çekil Osman.
Kendine düşme de. Düşme haber. Bravo. Montaj otuz kere kullan.
Güzel güzel olsun olsun. Osman geç.
Ben balığı vurdum. Salak görmedin mi orada?
Aşkım geç.
Aha öldü lan.
Geç.
Taş yok ki.
Taş yok ki taş.
Osman'ıma taş verin bakayım.
Aha of taşa bak lan. Bu en az yirmi kere falan seker.
Atar mı ben seni?
Tabii efendim.
Haydi Osman.
Ama sen atmayı bilmezsin. Ben bunu bir kere buldum. Ben bunu
Ebru gene deneme yapıyor.
Tamam.
Hadi Ebru.
Çek çek. Yakın çek.
Olacak olacak olacak.
Açılın.
Çekiyorum çekiyorum.
Başınız gözünüz yarılabilir.
Haydi.
Hadi yarışalım.
Oh my god. Helal. Üç kere çekti.
Kayma da inmiyor. Beş beş.
Çekmedin değil mi bunu?
Hey.
Beş kere mi?
Matematik de yok.
Keşke ben
İki kere çek şey çekti Barış.
Aa!
Ebru da denemesi başarısız oldu gene ama olsun. Geliştireceğiz kendimizi ya. Ben hiç yapamıyorum vallahi.
Senin kafanı gözünü.
Oha.
Bana atma.
Yağmur tekrar başladı.
Sen ayrık.
Islan Ayrok.
Böyle kamp olmaz. Ben sana şimdi yirmi otuz kere çektireyim de rekor, dünya rekoru.
Hadi bakalım.
Oo! Oo! Evet, birincilik Barış'ta şu an. Birincilik Barış'ta.
Fazla gerek yok, bağırmayın. Bağırmayın millet.
Ebru deniyor.
Mükemmel bir atlayış.
Oha, hala gidiyor. Oha.
<laughs>
O kadar gitti ki sayamadınız bile.
Aşkım dünyanın en güzel taşını buldum. Benimle evlenir misin?
Only you.
Bu.
Ben ne diyeceğim bilemedim.
Evet demedi.
Evet.
Harbiden böyle bir şey yapsaydın ya salak.
Evet dedi.
Yani güzel olurdu.
Evet, kampımız bitmiştir. Osman bizi götürey. Osman nereye götürüyorsun bizi?
Evet dedik.
Devam edecek. Ulan yirmi gidiyoruz.
Evet dedik. Evet kampımız bitti. Biz de bittik. Bak burası Avrasya Tüneli.
Osman da bitti.
Tamam. <laughs> Suyun altına gideceğiz Barış şimdi bak.
Tamam.
Şşş. Suyun altına gideceğiz.
Ya.
Salak Avrasya Tüneli. Suyun altına gideceğiz şu an.
Saflığını belli etme istersen. Dur da. Oğlum dur.
Avrasya Tüneli. Tamam mı? Suyun altına giden bir tünel Barış'cığım.
Selçuk Gazi Tüneli olduğu için olabilir mi?
Olabilir kanka.
O yüzden boş konuşma.
Boş ver Avrasya Tüneli yapar. Suyun üstünden giden bir şey burası.
Avras. Hadi buraya da bir müzik duygusal.
Ama bak tenha tenha yerlere gelmişler.
Oy ne yapıyorsunuz burada?
Şöyle köpkeler.
Kimsiniz lan? Bak benim gözüm o kadar iyi görmüyor. Vallahi telefon daha iyi görüyor şu an. Çok saçma değil mi bu?
Harbiden.
Bak yolu tertemiz görüyor. Ben orada tabela olduğunu bile görmedim. Çok saçma. Acaba benim gözlerim mi bozuldu Osman?
Evet bozuk senin gözlerin.
Tamam. Senin de.
Renkli gözlere kusur ya.
Seninki de kusurlu o zaman.
Evet benim kusurlu benim.
Sen gözlük kullanıyordun zaten.
Lens var şu anda üç buçuk numara.
Üç buçuk numara gibi abi.
Körüm.
Körüm.
Yanlayalım mı?
<coughs> Hadi anlayalım. Oy araba dağıldı.
Burada odun çaldık.
Oy.
Yetkililere duyurulur.
Şey Mehmet Akın'a.
Mehmet Akın. Şey Ekin Uzunlar gelmişti ya konsere.
Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi?
Mehmet Akın da işte. Oy.
Mehmet Akın.
Baktığın her yerde seni.
Orada yok.
Görüyorum.
Uy. Bana pislettim camı.
Oğlum bu odunlar ben şey sanıyordum lan. Gerçekten küçük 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 sanıyordum. Kocaman küçükmüş bunlar.
Burada küçükleri de varmış salak gibi.
Daha küçükleri de mi var?
Kutu kutu işler yapıyoruz.
Yapıyorsun. Evet videonun artık sonuna geldik, bitiriyoruz. Emeği geçen herkese thank you. Thank you very much.